Eyvah sığmadı. Dur. Aman yavaş. Yavaş çocuğum yavaş. Acele et.
Bana bak ben kendini alayım. Salak. Yavaş yavaş evladım. Yavaş. Acele et, acele et, yavaş. Tamam. Tamam oldu.
Gel benimle.
Hay Allah'ım nedir bu başımıza gelenler? Ben tosun gibi bir torun isterken tosun gibi bir oğlum oldu.
Hadi anne hadi bırakın çeneni hadi.
Tamam hadi hadi geldik geldik. Ay, İnşallah bu akupunkturcu Mazhar'ımı eski haline getirebilir.
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. İşinin ehli bir doktordur. İğneyi masara batırıp balon gibi indirecektir. Hiç merak etmeyin. Şimdi ön kapıyı bir deneyelim bakalım.
Tamam deneyelim bakalım.
Önden girebilecek mi?
Yavaş yavaş evladım.
Yukarı mahallede bir grup kız seni konuşuyorlardı Mazhar'cığım. Güzel vücutlu Mazhar ne zaman gelip de bizi tavlayacak diye merak ediyorlar da.
Çabuk beni eski halime getir. Ruhospu.
Kiminle konuşuyorsun oğlum?
Ya kendi kendime konuşuyorum kafam bozuk buraya sığmayacağım ben.
E, gel gel bir de arka kapıyı deneyelim gel sen.
Abi, dur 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 arka kapıyı deneyelim dur bakalım.
Tamam Dur yavaş düşecek. Dur, dur ben bu taraftan gel bu taraftan.
Yavaş evladım yavaş yavaş yavaş.
Ha, böyle gel. Böyle gel. Yok arkası üstü olmaz.
Yok öyle olmaz ön dön.
Öyle olmaz oğlum.
Bacağını sok evladım.
Sok sok sok. Oluyor oluyor oluyor.
Ay yok yok bu böyle olmayacak. Biz en iyisi bir minibüs çağıralım.
Yarısı dışarıda.
Yok.
Hoppa yavaş. Kaydı düşüyor yavaş. Tutsanıza ya. Gelin çabuk. Kaldırın. Olmadı olmadı. Hay Allah girmeyecek girmeyecek. Çıkartın. Çıkartın çıkartın.
Nereye incinecek şey? Ay yapma yapma evladım.
Ay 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 ay.
Yapma. Yapma canım.
Düşüyor ya.
Ay düşüyor. Ay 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 ay.
Yardım edin. Aa, tutsanıza be.
Maşallah. Evet. İşimiz bayağı zor. Buyurun. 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 Biraz geri lütfen. Biraz daha. Biraz daha. Tamam.
Durumu nasıl doktor bey?
Siz hastanın yakını mısınız?
Evet.
Hayret. Hiç benzemiyorsunuz da.
Annesiyim.
Ben de karısı olacağım. E, İnşallah.
Maalesef. Oğlunuzun zayıflaması bir hayli zaman alacak.
Ama abim şişmanlarken bir anda şişmanlamıştı.
Doğrudur. İnsanoğlu kuş misali hemen şişmanlar. Ama iş zayıflamaya gelince bir hayli zorlanır. Hadi şimdi sizler biraz artık dışarıda bekleyin de ben de hastama akupunktur iğnelerini saplayayım.
Ee, çok acımayacak değil mi doktor?
Ay aman ne olursunuz doktor iğneleri yavaş saplayın. Ee, çok canı yanmasın minik kuşumun.
Bunun minik kuşluğu mu kalmış hanım teyze? Ha deve kuşu deseniz hadi neyse. Uzanın.
Eğer bu Mazhar'la Müfit beş dakika içinde gelmezlerse onlara dönek devrimci muamelesi yapacağım. Sizin de kulağınıza küpe olsun anlaşıldı mı? Anlaşıldı Önder Bey.
Of of. Zavallı abim. Ne acayip şeyler geliyor başına.
Şişmanlıktan kurtulabilecek mi acaba minik kuşum? E, Yani tombul kuşum.
Ya.
Kurtulur, kurtulur Menkıbe Hanımcığım. Hiç merak etmeyin. Tıpta her gün yeni bir şey bulunuyor. E bakın mesela geçenlerde doktorun biri altın bir kolye bulmuş.
Ay anca bunları bulabildim çevrede.
Aa, hayırdır inşallah. O yiyecekler nedir öyle?
Mazhar Bey nasıl olsa birazdan çıkınca acıkacak.
He?
E,
Sonra da yiyecek bulamayınca sinirden kriz geçirecek.
Hayır efendim. Sakın bunları Mazhar'a vereyim deme. Aa, Ramazan topu gibi en sonunda patlatacak mısın evladımı?
İşte orada gördüm. Sen de koku almışım yemek. Evet.
Yapma. Evladım yapma. Yeme ne olursun yeme. Boğulursun yapma. Yeme. Bu kadar uğraşılır yapma. Çek elini sen de.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Oturmana yer var.
Mazhar, bu gördüğüm şeyin hepsi sen misin?
Evet. Bütünüyle benim.
Aman Allah'ım inanamıyorum. Mazhar X-large adam olmuşsun.
Mazhar abi ne yapmışlar sana böyle ya?
Birkaç kötü adam beni kaçırıp üfleyerek şişirdiler.
Aa!
Puh! Salak herif. İnsan kilo alarak şişmanlayamaz mı? Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar ya lütfen yani şaşıracaksanız içinizden şaşırın.
Bah gel bakayım yanıma sen gel.
Buyur abi.
Eh, Bana bak. Bunlar benim eh, içimi baydı sen bana. Şuradan yiyecek bir şeyler kap gel al.
Tamam abi ben sana şimdi iki tane çift kaşarlı tost kapıp geliyorum.
E, tamam başlangıç için iki tane çift kaşarlı tost olabilir de sonrası için yedi tane lahmacun, on tane sosisli, altı tane hamburger, beş tane cheeseburger, üç tane Whopper menü, e, patates, on ayran, e, dokuz tane de kola al gel hadi.
Ee, t- t- tamam abi ben hemen alıp geliyorum.
İki tane ekmek al.
Tamam abi.
Sabahtan beri sokakta gezinirken yemeğinizi yiyemediniz mi ha? Ah, ah Mazhar. Mazhar bu ne hal böyle? Gözlerim iyice bozuldu galiba. Yeni bir gözlük almam lazım.
Bu aralar e, yediklerim biraz yaradı da Önder Bey.
Mazhar inanamıyorum. Tam bir burjuva patronuna dönmüşsün. İşçileri sömüre sömüre semirmiş bir komprador gibi olmuşsun.
Ama Önder Bey.
Bana bak derhal eski emekçi zayıf haline döneceksin anlaşıldı mı? Arkadaşlar bu iş yerinde böyle bir tip istemiyorum o kadar.
Nerede kaldı bu Baha? Üf, yazık değil mi bana ya? Açlıktan öleceğim ben. Üf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş. El.